Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zozan Yıldız. Bugün sizlerle Şanlıurfa Kitap Fuarı'na gidiyoruz ve vlog çekiyoruz. Zor bela babamı ikna ettim. Aslında birkaç gün boyunca başının etini yemiş olabilirim. Hadi videoya geçelim. Şimdi ben arabaya doğru gidiyorum. Araba orada.
Yarın
Şunlar güzel ama bunlardan pek niyetim yok. Ama bak şu daha iyi. Bence çok yer açımı. Şimdi gel diğerine gidelim. Şimdi ben ailemi zorla resim sergisi kısmına sürükledim ve annemin resimlere bakıp dedi şu: kızım sen niye ressamlığı bıraktın? Ressam olmayı düşünmedin dedi. Burada bu tabloyu çok beğenmiştim. Bu da hoşuma gitti ama biraz böyle eksik hissiyatı veriyor. Böyle eksik bir parçası varmış gibi. En çok beğendiğim o size gösterdiğimde şu yandakini de çok beğeniyorum. Şu an gördüğünüz, evet. Şu ve işte. Bunlar da işte bunlar kültürlerimizi yansıtıyor. Özellikle Urfa'yı çok yansıtıyor. Ama bazılarının çizimi gerçekten çok güzeldi. Bu arada çoğunu aynı adam çizmiş. Buna anlam veremedim. Evet. İşte görüyorsunuz. Mesela annem bana diyor ki niye sanatı bıraktın? Anne nasıl devam etseydim? Hı. Bu da koleksiyonlukmuş. Bu arada bazılarını satmışlar yani. Satılmış bildiğin 20 bin liralık vardı. Şey diyor, annem diyor ki çok pahalı. Babam diyor ki çok pahalı. Nesi pahalı? 7500 lira. Tamam pahalı evet ama şöyle bir durumu var. Bunun malzemeleri de pahalı, emek veriliyor. Ve gerçekten bir sanat yani. Şu sondakinin üzerinde fiyat yazmıyordu ama bence çok güzeldi. Evet, şimdi de geri dönüyoruz. Video çekecektim, ona da elektrik gitmiş. Kaldık bu ışıkla baş başa. Şimdi bu videoda kesinlikle sadece vlog ve şey izleyeceğiz. Aldığım kitaplara bakacağız. Eğer ki kitapları incelediğim videoyu izlemek istiyorsanız şurada kartlarda şey var. Booktuber Zozan kanalına bakabilirsiniz. Çünkü artık oraya da uzun videolar çekmeye karar verdim. Kanal bilmiyorum ilerliyor mu? Bana göre ilerliyor bence ve Beraber başaralım istiyorum. Geldim, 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 geldim. Kitaplarımla beraber geldim. Ve bayağı bir meblağ tuttu bu kitaplar. Şöyle. Sonrasında önce kitaplarımızı inceleyelim. Sonra fiyatlarını bir gözden geçirelim. Ne dersiniz? Öyle yapalım. O zaman ben ilk kitabımı göstermeye başlıyorum. Şunları en sona saklıyorum. Hadi bakalım. Şöyle kitaplara kısa bir bakış atalım. Önce Nübihar Yayınları'nın kitaplarından bakacağız. Bu arada Nübihar, Kent ve Zehra Yayınları hemen hemen aynı yayınlar. Bu yüzden üçü karışık bulabilirsiniz. Şaşırmayın. Evet. Öncelikle şurada <laughs> şöyle göstereyim. 190 liralık olan şu Sevr, Lozan ve Musul'da Kürtler, bu İngilizlerin orijinal, İngiliz ve Fransızların orijinal arşiv belgelerinden alınmıştır zamanının. Şunu çok merak ediyorum. Bir Kürt olduğum için Kürt tarihini araştırıyorum. Siz de hangi millettenseniz onu araştırın. Şimdi bu şöyle. Şimdi bunların inceleme videosu şuradan kartlardan göreceğiniz gibi şuraya ekleyeceğim. Şuraya ekleyeceğime göre ya da şuraya artık her neresiyse iki yerden birisini eklerim ve orada inceleme videolarını göreceğiz. Göreceğiz. Bu araştırmalarım için. Kişisel araştırmalarım için. Dur, kitabı da şöyle gösterelim. Bunu Bahar Yayınları. Evet. Bunu Bahar Yayınları'nın gördüğünüz üzere. Şunu şöyle kenara alıyorum. Bu arada bu 190 lira. Kürt. Bir diğer kitabımız kamera kaymış. Hala ben diğerleri gibi kablosuz mikrofona geçemediğim için kablolu mikrofondan devam. O da ancak bu kadar. Bir diğer kitabımız Kürtlerin Gelenek ve Görenekleri. Evet. Bu kitabımız bu ne kadar? Bunun fiyatı yazmıyor. Ama ortalama bir meblağ belliydi. Yanlış değilsem bu 85 lira civarı bir şey. Yanlış değilsem emin değilim kesinlikle. Bulursam fiyatını şuraya eklerim. Bunları babama aldırttım. Bu yüzden fiyatlarından bir haberim yani. Şu şöyle geleneksel Kürtlerin geleneksel ve gelenek ve görenekleri. Bu kitabı çok merak ediyordum çünkü bu benim araştırmalarımda bana destek olacak bir şey. Buna aynı zamanda kültürümüzü, kendi kültürümü yansıtan bir efsanevi roman yazıyorum. Ona da katkısı olacak. İkinci kitaba geçiyoruz. Evet. Şu Misbah Hicri'nin şu kitabını çok merak ediyordum. Bunu zorla aldırttım bu arada. Bunu gerçek anlamda zorla aldırttım. Efsaneler ve gerçekler. Bu efsanelerin ne kadar gerçek olduğuna dair onun detayları falan var. Bilmiyorum. Bakalım. Bu arada bu Kent Yayınları'nın, size az önce bahsettiğim gibi bu Kent Yayınları'nın şöyle göstereyim.
Yani bak şurada. Şurada böyle bir şey yazıyor. Görüyor musunuz? Bunları sözde incelemeyeceğim ama bunu diğer videoda inceleyecektim. Görüyor musunuz? Neyse. Bunları incelemiyoruz. Sadece kitapları gösteriyorum. Ve bir diğeri. Hikmeta Kürdistan'ı, bu Kürtçe bir kitaptır. Bu Kürtlerin kurmuş olduğu zamanda kurmuş olduğu 1946 yılında kurmuş olduğu bir Kürdistan devletinin kitabıdır. Ve o devlet bir yıl kadar sürdü bildiğim kadarıyla. 46'dan 47'ye kadar mı sürdü? Evet, öyle bir şeydi. Onu merak ediyordum. Bu bence iyi olacak. Bu arada bu Sovyetlerde kurulmuş olan, yani şöyle söyleyeyim, Rusya'da kurulmuş olan bir devletten bahsediyoruz. Yani ortalıkta yanlış anlayıp da kalkıp saçma sapan <laughs> şeyler yapılmasın diye izah ediyorum. Şunu merak ediyordum. Hani ulus araştırmasında Hani galiba bir şahıstır. Onun fikirlerini baz alan bir şeydi. Hani dur adamın adını unuttum. Neyse. Adnan Fırat Bayar'ın yazmış olduğu Hani'nin bakış açısına göre ulus araştırmaları bağlamında Hani, yani Hani'nin fikirlerini ele alıyor. Bu Türkçeydi galiba. Arada Kürtçe yazılarının da bulunduğunu zannediyorum. Ulus bilinci, yani ulus millet demek. Millet bilinciyle alakalı. Milletler bilinci gibi bir şey. Tamam mı? Şu da şöyle. Bunun fiyatına bakmadık. Bir dakika, ben şunun da fiyatına bakayım. Aha, bunların fiyatları üstünde yazmıyor. Neyse. Babam öyle bir şey olmaz. Adam bana bayağı bayağı dedi, kızım sen bana bayağı bayağı ödettirdin dedi. Son bir tane kaldı galiba. Evet. Bahar Yayınlarınki son bir kitabımız. Ve bu da 300 lirayla şov yapan Goten Pêşiyan Kurdan. Yani Kürtlerin atasözleri ve efsaneleri. Ve Kürtlerin yerli köylülerinden bulunan bir şey. Mesela benim annem bana ara ara söyler böyle mesela. Ben onları yazıya dökerim. Gerçek anlamda. Mesela şey var. Simko Paşa Şikaki diye bir tane efsane yazmışım. Onun dışında o efsanede Terral Hasan Bey diye biri var. Bildiğiniz adam Tembel Hasan.
Adam tembel diye geçiyor. Onu mesela annemin söylediğinden yola çıkarak onu da annesine söylemiş. Annesine de annesine söylemiş. Böyle mite efsaneye dönmüş ve o bana söyledi. Ben de ilk defa kayda girdim. Bunun bu arada başka hiçbir kaydı yok. Tabi üzerine kendi eklemelerimi yaptım. Kendi çıkarımlarımı yaptım. Ama annemin söylediğinin üzerine ekledim. Yani ne söyleyse onu yazdım ama üzerine ekleyerek. Neyse. Bu da ona benzer bir şey yanlış değilsem. Benimkinin değil ama yani bizim yerli köylülerimizin folklorundan Gotinên Pêşiyan. Yani Kürtçe atasözleri. Evet. Şimdi Nübihar yayınlarından aldırmış olduğum aşınlar komple, tamam mı? Şöyle göstereyim. Şunlar, tamam mı? Aynen şunlar 1100 lira. Aynen 1100 lira tutmuş. Babam kızmadı. Tabii birkaç tane indirdim bu arada. <laughs> Böyle adamı böyle o şöyle bir şeye çıkardım. Bir tane de ciltli üçlü müydü? Evet, üçlü seri vardı. Navdarên Kurd diye. Onları da mesela istedim. Ama dedi o gerek yok dedi. Sen zaten hepsini biliyorsun dedi araştırdığımdan dolayı. Ben de tamam dedim. Bunları çıkardım yerine. Adam bana 3 tane alsaydı 470 liraydı. Bunları aldırdım. 1100 lira. <laughs> Neyse. Gözlerimden bile güldüğüm anlaşılıyor ya. Çok keyfim geliyor kitap alınca var ya. Bir de bedavaya getirince. Çaktırmayın. Tamam. Tamam. Şimdi Indigo yayınlarınkine mi geçelim? Yok. Ephesus'a geçelim. Ephesus'a. Evet. Şöyle bir Ephesus torbamız var. Bunlar niye hiç bana bedavaya ilaç vermediler? Cimriler. Değil mi? Hepsi cimri. Ne Nübihar yayınları verdi ne bunları verdi. 5 sent de vermediler. Of, evet. Poşetimizi attık ve kitabımız. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki Medusa'nın Ölü Kumları bu üçüncüsü mü? Şalle bu üçüncüsü de bir dakika. Umarım ikincisi değildir. Hay aklım çıktı. Bir an yanlışlıkla ikincisini aldım diye aklım çıktı. Çünkü şöyle bir dakika. Şurada şey var. Şurada var ya Medusa'nın 1 ve 2'si var, tamam mı? Bu da grisi. 3. 3'müş, bir an aklım çıktı. Tamam mı? Şunu ben ne kadar aldım? 285 lira mıydı?
Öyleydi galiba. Ben bu sete var ya 750 lira vermiş. Normalde üçlü bir sete ben 750 lira vermiyorum. Ben buna niye o kadar verdim? Tabi diğerlerini önceden almışım. Azar azar aldığım için mi ben de bir şey fark ettirmedim? Galiba. Neyse. Bu da ne kadar tuttu? Bu da 285 liraydı yanlış değilsem. Evet. Bunun da tamam mı? Sonra ölü kumları 3'ünü de tamam mı? 3. Bunun en güzel yanı şöyle bir dakika şunu çıkarayım. Şunu çıkarayım poster. Şöyle bir yan boyaması var. Bu ışığı kapatayım hemen. Şöyle bir yan boyası var. İşin güzel kısmı ne biliyor musunuz? Şurada da var. <laughs> Şurada da var. Harika bir şey. Bu arada ben bunun diğerleri gibi düz olanından alacaktım ama annem illa böyle yan boyamalı aldı. Nasıl güzel, görüyor musunuz? Bir de işin güzel kısmı ne biliyor musunuz? Mis gibi yeni kitap kokuyor ve bayılıyorum. Evet, bunun delikleri yok ama şuralardan kokuyu alabiliyorum. <laughs> Neyse. Şimdi bu kitabın iç tasarımına bakacağız. Wow. Burada zaten burası böyle. Tamam, bunu atıyoruz. Görüyorsunuz mu? Hacı görüyor musunuz? Şöyle alayım bunu. Gördün mü? Nasıl parlıyor? Wow. Bayılıyorum bunlara. Burada ne yazıyor? Yeni dönem oyunbazların çağı. Wow. Güzel. Heh. Şöyle bir haritası var. Tamam mı? Şöyle bir ok zımbırtısı var. Tamam mı? Bu arada bayağı bir güzel. Ben bu kadının kitap kapak tasarımlarına bayılmaya başladım. Ve korkarım ben bu yazarın cidden kitaplarına bağımlı oldum. Aa, bir dakika. Oh, wow. Şöyle bir tasarımı var. Bayağı güzel. Yerlerinde var mıydı ya? Bir yerden sonra pes ediyor insan. Baktık olmuyor, bırakıp vazgeçiyor. Çabaları sonuç vermiyor. Sınırları daha fazla zorlamak yerine pes ediyor insan. Yani mantıklı. Evet. Şunun da ben şu kısmına bir türlü bunu niye koymuşlar? Neden var? Hiçbir fikrim yok. Diğerlerinde de var daha bak. Şurada mesela Medusa'nın Ölü Kumları'nın kitaplarını incelerken, yani kitap incelemesi videoda koyarım böyle kartlara şuraya şuraya bir yere. Buradan bakabilirsiniz yani.
Bak şu arma güzel. Anladım okçular. Hadi. Ne? Dördüncüsü de mi çıkacak? Şaka mı? De tamam 3 seri yaptım yeter. Bir seri 3 kitap gayet mantıklı. 4'e niye çıkarıyorsun? Ama bir dakika ya. Ben şunu okuyayım. Tamam mı? Yani şu Melisa'nın Ölü Kumlarını bir okuyayım. Beğenirsem bunu, yani bunları okuyacağım hepsini de. Beğenirsem çok şeyi merak ediyorum. Takıntı yapacağını düşünüyorum. Yani mesela şeyi okudum. Bu neydi? Bronzu okudum. Bronzu buradan kaldırmışım. Neyse. Bronzu okudum. İkincisini sabretmedim. İkincisini okursam tatmin olurum. Biter yani artık. Bir daha üçüncüsüne falan ihtiyaç duymadım. Şimdi üçüncüsünü istiyorum ama üçüncüsü daha basılmamış. Basılır basılmaz ön siparişle almayı düşünüyorum. Tabii param olursa. Bu kitabın bir de şöyle bir ayracı var. Benim bayıldığım şey. Şöyle bir ayraç. Bu ayraçlar niye böyle şekilli şüküllü? Ama çok güzel. Bence. Şurası da şöyle. Işık vurmasın diye çabalıyorum ama gene de vuruyor. Sıfatım da beyaz ya. Ya bak en bayıldığım şeylerden bir tanesi de ne biliyor musunuz? Sayfa sonlarına ya da sayfa başlarına bir dakika. Şöyle yapayım spoiler yemeyin diye. Şöyle bir şeyler çiziyorlar var ya. Bayılıyorum. Aşırı güzel oluyor. Neyse biz bu kitabı fazla inceledik. 13 dakikadır hayırlı. Burada ben bunu kesip biçmeyi pek fazla düşünmüyorum ya. Sesim hastayım diye kötü geliyor. Bunu kaldırıyoruz şöyle. 1100'ün üzerine 285 eklersek 1385 lira etti. Ve Indigo'nun şu sürpriz, asıl sürpriz kitabımız. Bu da fişiymiş. Buna kadar almışım. Bu da 210 lira almışım. Ta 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 ta. Evet. Sonunda bugün yabancı yazarlardan bir tanesinden aldığımız kitap. Yani yabancı yazarlı kitap. Şöyle. Bir tane kadınla geçenlerde tartıştım. Şey demişti bana. Siz niye yerli kitap almıyorsunuz? Ülkeden niye yabancı alıyorsunuz? Bu ülkeye ihanettir. Ne alaka oğlum? Kitap işte yani. Kitap alıp okuyorsun. Bunun yerlisi yabancısı mı olur ya? İşte cühelaya laf anlatmaya çalışmak. Şu yerli, şu da yabancı. Tabii ki kıyaslamıyorum kitapları. Çünkü her kitabın kendi tasarımı, kendi özü başkadır. Bunun da ilk kapağı şöyle. İkinci kapağı yani arka kısmı şöyle. Gitmek istemiyorum da. Kalpsiz avcı. Kalbi yokmuş bunun. Şöyle bir iç tasarım var. Şunun yazarı da Aşı teyze ya da ablam.
Benden daha genç görünüyor. Tamam. Şunun kapağı şöyle. Sade bir tasarım. Ne yalan söyleyeyim, çok sevdim. Hı. Aa. Aa, en popüler kitabı almışız yanlışlıkla. 2024'ün en iyi fantastik kitabı diyor. Paste Magazine'de. 2024'ün en iyi fantastik kitabını yanlışlıkla almışız. Çünkü ben hiç popüler diye almadım. Bilmiyordum bile popüler olduğunu. Sadece şöyle görünce böyle, tamam mı? Bir içim kaldı. Aklımda kaldı bu. Şu da şöyle. İç kartı. Ta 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 ta. Bu da karakteri herhalde. De bu yan kısımlarını niye uyuyorsunuz? Daha rahat hareket etmek için diyeceğim. Hiç iyi değil yani. Tavsiye etmem. Bunu bu kış okuyacağım. Kesinlikle okuyacağım. Şu elimdeki kitabı bitirirsem. Hangi? Gerçi elimde bir tane kitap var, tamam mı? Ekstra böyle şu 2-3 satırlık, şu 2 satırlık diye diye 5-6 tane kitap arada bitiriyorum. Kısa kitaplardan. Yani kısa dediğim böyle 115, 120, 150, 200 sayfalık kitapları bitiriyorum. Bunların incelemesini sonra yapacağız. Bu kitap da fantastik. Bu da zaten başlı başına kendisi fantastik. Şunu hemen düzelteyim. Kitaplarımız şunlardı. Aldığımız kitaplar şunlardı. Bu da 210 liraydı. Ha bakın ne unuttum. Posteri unuttum. Neyse. Şunu da şeyde artık diğer videoda şöyle bir araya gireyim. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Okumamı istediğiniz, maratonda çekmemi istediğiniz kitap varsa lütfen yorumlara yazın. Merak ediyorum ben fikirlerinizi, gerçekten önemsiyorum. Yani hakaret etmeyin de onun dışında merak ediyorum fikirlerinizi.